Sosyal medya ve haber sitelerinde sıkça gördüğümüz A B D'ye ait HAARP gemisinin kıyılarımıza demir attığı zaman geminin uğultulara neden olduğu ve depremleri tetiklediği söyleniyor. HAARP'a yönelik iddialar özellikle on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremi sonrası ülkemizde ün kazandı. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. İddia edilene göre HAARP, alternatif akımın ve floresan ışıklarının üretiminde önemli katkılar sağlamış, ünlü bilim insanı Nikola Tesla'nın elektrik ve enerji ile ilgili çalışmalarına dayanmaktadır. Tesla ve çalışmalarının mistik doğası, HAARP'ın halk arasında bilim dışı ve gerçek olmayan özelliklerle anılmasına neden olmuştur. Özellikle komplo teorisyenleri ve sahte bilimciler tarafından yayılan bu özellikler arasında hava durumu değiştirme yeteneği, uyduları deaktive etme yeteneği, insanların beyinlerini kontrol etme becerisi, terörist imha silahı ve deprem yaratma gibi çeşitli iddialar bulunmaktadır. HAARP, dünya atmosferinin en dış katmanı olan radyo dalgalarını iletmede kullanılan iyonosferin özelliklerini incelemek için başlatılmış bir projedir. Projenin en temel amacı radyo iletişim ve gözlem araştırmalarını geliştirmek, iyonosfer tabakasında incelemeler ve deneyler yapmaktır. Bu amaçla HAARP kapsamında üretilen en meşhur aygıt, İyonosfer Araştırma Enstrümanı R O I isimli ölçüm aracıdır. Bu araç sayesinde HAARP yüksek frekanslı ve yüksek enerjili radyo dalgalarını iyonosfer tabakasına gönderebilmektedir. R O I sayesinde HAARP araştırmacıları iyonosferin çok küçük bir kısmını geçici bir süreyle uyarabilmektedirler. Bu iyonosferi uyarma kapasitesi nedeniyle HAARP, uzak mesafeden çeşitli doğa olaylarını manipüle etmekte kullanılabileceği iddia edilmektedir. Depremler, yeryüzünün litosfer tabakasında bulunan kıtalar ile okyanus tabanlarını oluşturan tektonik plakaların birbiriyle göreli hareketi sonucu oluşur. Genellikle depremler, bu plakaların zıt yönlü hareketleri sırasında birbirine sürtünmesinin veya birbirlerine doğru hareket etmesinin bir sonucudur. Bu hareketler yılda ortalama sıfır yüz milimetre arasında olsa bile tektonik plakaların devasa boyutları nedeniyle bu yapıların birbirine sürtünmesi ölümcül ve son derece yıkıcı doğa olayları olan depremlere neden olmaktadır. Tektonik plakaların bu akıl almaz büyüklükteki ve kütledeki yapıları HAARP gibi yüksek frekanslı, yüksek enerjili radyo dalgaları ile deprem tetiklemenin olanaksızlığını da göstermektedir. HAARP'in Türkiye'deki sözde faaliyetlerine yönelik depremleri tetiklediği iddia edilmektedir. Ancak HAARP taşınabilir bir yapı değildir. A B D'nin Alaska eyaletinde Gakona kentinde bulunan ve yüz seksen adet antenden oluşan bir yapıdır.
Bu antenler toplamda üç nokta beş megawatt maksimum iletim gücüne sahiptir. Bu güç herhangi bir dikkate değer ve kalıcı etki yaratmak için çok küçüktür. Gerçekten de temel sinyal ve matematik hesaplarına göre HAARP'i kullanarak yedi bin beş yüz kilometre uzakta ve denizin sadece elli metre altındaki bir cismi bir santigrat derece ısıtmak için HAARP'i maksimum güçte dört yüz yirmi bin kat trilyon yıl boyunca çalışması gerekmektedir. Bu, evrenin toplam yaşı olan on üç nokta sekiz milyar yıldan otuz milyar kat fazladır. Bu bakımdan HAARP ile cisimlerin sıcaklıkları veya fiziksel özellikleri üzerinde değişim yaratmak pratik olarak imkansızdır. HAARP gibi stabil yapılarla bile bu enerji düzeylerine ancak ulaşılabilirken, hareketli deniz araçlarıyla depremlerin tetiklenebileceği iddiasının hiçbir gerçekçi tarafı bulunmamaktadır. Fotoğraflarda yer alan HAARP gemisi diye gösterilen platform S B X bir adlı radar uyarı sistemidir. Platformun İzmir Çanakkale açıklarında veya İstanbul Marmara'da olduğunu kanıtlayacak güncel bir fotoğraf yoktur. Aynı durum HAARP kaynaklı olduğu söylenen depremler için de geçerlidir. Yaşanan depremin ardından paylaşılan HAARP gemisi iddialarını destekleyecek güncel bir fotoğraf veya video da bulunmuyor. HAARP gemisi diye verilen fotoğraflar asılsız veya gerçek dışıdır. HAARP gemisi diye gösterilen görselin S B X bir adlı A B D deniz tabanlı bir radar uyarı sistemi olduğu, tüm gemilerin yerini gösteren marina trafikten S B X'in bulunduğu yere baktığımızda A B D'nin Hawaii eyaletinde olduğunu görüyoruz. A B D hükümeti tarafından iki bin üç yılında balistik füze savunma sisteminde kullanılmak üzere alınan bu sistem, iki bin beş yılında S B X bir deniz tabanlı X-Band Radar bir olarak adlandırılmıştır. Bu sistem bir platform üzerine kuruludur. Bu platform gemiler sayesinde taşınıyor ve sonra denize bırakılıyor. Radar platformda belirgin biçimde görülen beyaz topun içinde yer almaktadır. Füze savunma sistemine entegre radar sayesinde tehdit oluşturabilecek füzeler tespit edilebiliyor. Mesela iki bin on yedi yılında radar sisteminin uzun menzilli füzeleri tespit etmek için Kuzey Kore'ye yaklaştığı biliniyor. Yani iddia görsellerinde kullanılan bu sistemin HAARP sistemiyle alakası yoktur. Bu tür manipülasyonlar ülkemizin komplo teorisyenleri arasında kullanılan, aslı olmayan fakat geniş kitlelere ulaştığı için rağbet gören konulardandır. Böyle sistemlerin komplo teorisyenleri tarafından bilinip de devletlerin bilmeme olasılığı sizce var mıdır? Diyelim ki devletler bilmiyor veya yapacak bir şeyleri yok. Olaylara tersinden bakalım. İddia edildiği gibi bir sisteme sahipsiniz. Depremler, hava olayları, insan beynini kontrol etme ve terörist imha etme gibi seçenekleriniz var. Deprem yaratarak mı bir ülkeye zarar verirsiniz, yoksa hava olaylarıyla oynayıp kıtlık mı çıkarırsınız?
Zaten HAARP bir gemi ya da gemiyle taşınabilir bir yapı değildir. HAARP'in söz konusu gizemi, doğasının en önemli nedeni A B D'de bulunan diğer devlet araştırma kurumlarının aksine ziyaretçi kabul etmiyor oluşudur. Bu durum insanların bu binada yapılanları kendi gözleriyle görmelerine engel olmaktadır. Eleştirileri dikkate alan HAARP, Ağustos iki bin on altıda kapılarını ziyaretçilere açarak bu iddiaları bireysel olarak test etmek isteyen herkesi davet etmiştir. Katılan ziyaretçiler arasında söz konusu iddiaları doğrulayabilen kimse olmamıştır. HAARP'in A B D ordusu desteği Mayıs iki bin on dörtte kesilmiş ve iki bin on dört sonunda tamamen kapatılacağı ilan edilmiştir. Ağustos iki bin on beşte HAARP, Alaska Üniversitesi'ne devredilmiş, şu anda sadece fasiliteyi kullanmak isteyen bilim adamlarının para ödemesi karşılığında geçici olarak kullanılmaktadır. Bunun haricinde ek bir faaliyeti bulunmamaktadır. Yeni videoların devamı için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.